Sağlıklı evet, günler diliyoruz, evet. ee, çubuklarımızla devam ediyoruz. Önemli şey, üşüdükçe tatlıyoruz. Bunlar kulağa gelsinler. İstemeyebilecek Bir gittiği yerine de ses getiriyor. Burada da soruşturuyor. Size güveniyoruz. Kolay gelsin. Ha. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Ha? İyi gidiyor değil mi? Eyvallah. Al şurada. İyi yıllar. İyi ki varsınız. İyi yıllar. İyi ki varsınız. varsınız. Bunu eski olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten. Çünkü bu hizmetler olmasa kimse huzur içerisinde olamaz. Siz belki bana değilsin ama yaptığınız şey çok önemli. Acil çağrı merkezi. İletişim olmazsa hayat donmuş olur. Tabii aktarıyorum. İyi ki varsın çok, çok teşekkür ederim. Sağlıklı nice yılların inşallah. Hoş geldiniz. İnşallah. Uzun olsun, mutlu olsun. Biz bölgede görev veriyoruz başkanım. Bölgede şehir içerisinde. Evet, şehir içerisinde. sabit. Üç. Biz gece nöbetçisi üç kişiyiz. Evet. Kaça kadar? Sabah kadar. Akşam sekiz, sabah sekiz, üç kişi var başkanım. bir de dört, ve bir nöbetimiz var. Geleceğiniz hayırlı olsun, yılınız mutlu olsun, ailenize hep huzur olun. Allah'a emanet Biz de sizin ailenizle beraber olalım.